Yaşlı bir baba evde oğluyla otururken televizyonda yaprak döner reklamı çıkmış. Yaşlı adam da kuzu etinden yapılan yaprak döneri eskiden beri çok severmiş. Bir gün canı yaprak döneri çok çekmiş ama oğluna bir şey diyememiş. Babasının bu isteğini fark eden oğlu hemen almış babasını ve güzel bir lokantaya götürmüş. Baba, hasta ve yaşlı olduğu için elleri titriyormuş. Yemeğini kendisi yemeye çalışınca, elleri titrediği için lokmaları ağzına götürmek istediği her seferinde yemek üzerine dökülmüş, yağı sakalına damlamış. Lokantadaki insanların bakışları da pürdikkat onların üzerindeymiş. Aşağılayıcı bakışlar, alaycı tavırlar, surat ekşitmelerle arada bir yaşlı babaya bakıyorlarmış. Bir süre sonra oğlu sabırla ve itinayla lokmaları babasının ağzına koymaya başlamış ve tüm yemeği güzelce yedirmiş babasına. Nihayet yemek bitmiş ve oğlu babasını alıp lavaboya götürmüş, adamın elini yüzünü iyice yıkamış, üstünü başını silip temizlemiş, saçını sakalını düzeltip taramış, gözlüklerini silip gözüne takmış, ardından da koluna girip dışarı çıkarmış. Lokantada bulunanların rahatsız edici bakışları hala onların üzerindeymiş. Hiçbir bakışı umursamayan çocuğunsa yüzünde hep tebessüm varmış. Babasına çok sevdiği yemekten yedirip keyif aldırdığı için oğlu çok mutluymuş. Yemek parasını ödedikten sonra tam da çıkıyorlarmış ki arkalardan yaşlı bir amca seslenmiş. "Hey evlat, burada bir şey bıraktığını unutmadın mı?" Çocuk biraz düşündükten sonra cevap vermiş. "Hayır, masada bir şey bıraktığımı sanmıyorum" demiş. "Hayır evlat, yanılıyorsun. Sen burada çok değerli bir şey bırakıp gidiyorsun" deyince şaşkınlık içinde kalan çocuk, "Ne bırakmışım ki amca?" "Sen burada her evlat için bir ders ve her baba için bir umut bırakıp gidiyorsun." Bunun üzerine tam bir sessizlik hakim olmuştu salona. Herkes yaptığı tavırdan, düşündüğünden utanç duyuyordu. Bunu duyana kadar her sıkıntıda babalarına sığındıklarını unutmuşlardı bile. Baba şunu istiyorum, baba bana şunu al, baba şu okulda, şu şehirde okumak istiyorum, şu kadar harçlık lazım. Baba falan şehre gezmeye gitmek istiyorum, para ver. Baba doğum günümde bana ne aldın? Baba ben evleneceğim, para lazım. Baba şunu yap, baba bunu yap dedik hep. Ama bir defa olsun şunu dedik mi hiç? Baba sen yanımdasın ya, benim için her şeye değer diyebildik mi? Hep babalardan istedik, veremeyince de yokluktan şikayetçi olduk. Ama belki de hiç sormadık ona. Babam, senin benden bir isteğin var mı diye sorduk mu gerçekten halini hatrını? Küçükken çocuklara sorarlar ya hani, anneni mi daha çok seviyorsun babanı mı diye. İlk başta hep şunu söyleriz. İkisini de çok seviyorum deriz. Ama biraz daha ısrar etseler, kısık sesle annemi daha çok seviyorum derdik. Babalar buna rağmen içindeki burukluğu bize hissettirmeden tebessüm ediyordu.
Kim bilir, belki de herkesin yanında öyle söylenince utanıyordu. Ama bir gün gelir de eğer baban göçüp giderse bu hayattan, işte o zaman anlarsın. Aile fertlerinin güzel yaşaması için ne tür zahmetlere katlandığını babanın. Cennet ayaklarının altında olmasa da babaların yeri de bir başkadır.